Euzu billahi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Meselühüm ke meselil lezîste kadenar felemmâ edâyet mâ havle huzehaballâhi bi nûrihim ve terâkehum fi zulümâti lâ Sümmün mükmün ümyün felem lâ yercîûn. Evke sahibi mine semâi fihi zulümâtü ve râzû ve bâk. Ecalun esa biyahum fi azanihim min esavai ki hazar almet. Vallahu muhitun bil kafirin. İkadul berku yahcafu efsarahum. Küllema edaye lehum meşef fihi ve iza azlem aleyhim kamu. Ve levşe allahu le zehebe bisemihim efsarihim. İnna allahi ala kulli şeyin kadirin. Ya İhannâ, Sûr-i Bûdû, Rabbeküm, Illezâ lekâkum vellezine min kabdeküm, lealleküm tetekûn. Ellez-ciâleleküm, ülle azâ firâşe, ve sema ebineâ, ve nzelemine sema i maen, ve-ahrecebihimine-ssemerâtiriz kallekûn. Ve lâ tecâlu lillâhi endâde, ve-entûm talemûn. Ve-inkûntûm fî raybî mimâne-zelnâ alâ abdîneâ, fetû bi-surâtî mim mislih, ve düşede kim min dunillah in sadık <Sessizlik> sadikin fe lem tefalu ve lem tefalu fe tekun ve kuduhen nas vel hijara uiddet lil kafirin sadaqallahu lazim